C H P İl binasına yaptı. İlk ziyaretinde sivil toplum örgütleri olarak Malışlar Derneği'ne bizlere gerçekleştiriyor.
Yeni eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte Saadet Partisi eğitimi konu alan bir basın açıklamasında bulundu. Değerli izleyiciler, Saadet Partisi'nin gündeminde S B S'deki değişiklikler vardı.
Saadet Partisi'nin gündeminde eğitim vardı.
Yarın okullarımız açılıyor. Her zamanki gibi dertler açacak okullarımızdaki öğrencilerimiz için hayırlı bir öğretim yılı olmasını diliyoruz.
Saadet Partisi İl Sekreteri Yaşar Saylısoy eğitimle ilgili bir açıklamada bulundu.
Tabii ki her zaman olduğu gibi milli eğitimimizde yalpalamalar devam ediyor. Eskiden bakan değişince bir önceki bakanın aldığı kararları yeni bakan tarafından değiştiriliyor ve sistemde bir yalpalanma oluyordu. Şimdi ise aynı bakan döneminde sistemde yalpalanmalar yaşanıyor. Sayın Bakanımız bir müddet önce yaptığı açıklamada S B S'deki değişiklikleri anlatıyor. Artık dört yanlış bir doğruyu götürmeyecek derken şimdi kendi söylediğini tekzip ederek eskiden olduğu gibi dört yanlış bir doğruyu götürecek sistemine devam edeceğini söylüyor. Sayın Bakanımız yine bir süre önce yaptığı açıklamada puanların yüz üzerinden yapılacak derken bu sefer de puanlamanın yedi yüz üzerinden yapılacağını söylüyor. İmtihanlara iki yıl boyunca yalnız sekizinci sınıf girebileceği söylenirken tablette eğitime geçildiğinde altı ve yedinci sınıflarında sınavlara girebileceği söyleniyor. Bütün bunlar bize neyi gösteriyor? Elbette dürüst bir milli eğitim programımız olmadığını gösteriyor. Milli Eğitim programımızın bakanlık koltuğuna oturan kişinin tercihlerine bırakılmış olduğunu gösteriyor.